Çok iyi gidiyoruz. Son 6 kilomuz hedefe çok yaklaştık. Bundan sonra vazgeçmek yok.
Sağ olun Şirin Hanım. Sayenizde kendimi bomba gibi hissediyorum. Onu da vereceğim tabii.
Tabii.
Bu arada bir selfie çekilelim mi?
Çekinelim tabii ki. Şuranın ışığını ben çok kullanıyorum. Şuradan çekersek.
Aynen şu çok iyi.
Yukarı tutun, zayıf çıkalım. Bir tane de yedek olarak. Bir tanesini posta koyarsınız. Bir tanesi story'de kalır.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Beni etiketlersiniz kliniği de.
Çok teşekkür ediyorum her şey için. Hoşça kalın.
Rica ederim. Eşiniz beyefendiye de selamlar. En kısa sürede bekliyorum. Saygılar.
Özellikle eşinize. <laughs> Hayırdır kız? Şirin? Ne oldu böyle selfie çektirmeler, gülümsemeler falan ha?
9 kilo veren danışana gülerim ben. Bak şimdi o gidecek, post paylaşacak, altına yazacak ki Şirin Hanım'la 9 kilo verdi. Ondan sonra onun bütün sosyal çevresi, o şehir kulüpleri falan akın akın bana gelecek. PR. PR bu. Parayla yaptıramazsın bunu.
Helal olsun be. Doğru, PR. Ben de zannediyorum insanlara iyilik salıyorsun diyar diyar.
İş yapıyoruz. Bayılıyorum böyle danışana ben.
Popo kaldırmaya da bekliyorum. Tabii.
<laughs> Ne oldu? Hayırdır böyle bir neşeli gelişler Meto?
Hı?
Ha?
Emir'e kaptırdığım hastalar bana geri dönmeye başladı. Bugün 3 tanesi geldi. 3. Hatta Emir'in de bir hastası geldi bana. Evet. Görsün bakalım Emir Efendi başka doktora hasta kaptırmak nasılmış.
Emir bugün yok ki, hiç gelmedi. Ne? Ha?
Nasıl? Nerede?
Şimdi şöyle bir hastasıyla alakalı tiroid fırtınası mı olmuş? Ne olmuş? Ölümcül bir durum olmuş. Emir o yüzden gelmedi.
O durumdan haberim var. Haberim var. Soruşturma tutulması lazım. Yani bu kadar hastayla ilgilenemiyor demek.
Yo, tamamen hastanın suçu. Ne? Anlatıyorum işte soruda. Sahte rapor düzenlemiş kadın. Sağlık durumunu gizlemiş ameliyat olmak için. Emir'in bir suçu yok.
Neyse. İnsanlar Emir'in gerçek yüzünü görmeye başladı ki bana geliyorlar.
Yani.
Yo, o da öyle olmadı şimdi. Şöyle hastalar gelmişler buraya kadar artık. Ne sus? Ne yapsınlar? İstanbul trafiğinde bomboş eve dönmektense geldiler sana göründüler. Yani bugünlük bir şey o, öyle çok heyecanlanacak bir şey yok.
Sen bir susamazsın değil mi? İlla konuşacaksın. Yok kafandakileri dışarı hemen dökeceksin değil mi? Susamazsın. Hı?
Evet. Niye? Aa.
Meto. Ya çocuğun yıkılmış özgüveni içinde yeşillenmiş, yeşermiş, tam kendini bulmuş.
He?
Bu gerçekler oluyor mu Şirin?
Soruyorsunuz söylüyorum. Bir şey sorunca ben söylüyorum zaten. Bana ne? Bana ne? Kendi hayatı bana ne?
Bak, gerçekler acıdır. Evet. Ama bunu unutma. Gerçekler acıtır.
Ne alakası var? Soruyorlar söylüyorum. Soruyorlar söylüyorum. Bana ne? Bana ne ki?
Buyurun.
Aa, siz bu saatte hala çalışıyor musunuz?
Birilerinin çalışması gerekiyor değil mi?
Hmm. Efsun Hanım'ın teşekkürlerini iletmek istedim size.
Sebep?
Bugün malum Emir Bey'in hastasından dolayı çok büyük bir kriz çıktı. Efsun Hanım da buranın <laughs> patronu olaraktan çok ilgilendi hastayla.
Evet. Şimdi ben de yönetme yazı yazıyordum.
Hmm.
Çünkü bir soruşturulması gerekiyor Emir'in. Değil mi? Burası sonuçta yani ismi olan bir klinik. Bir doktorun bunu lekelemesine izin veremeyiz.
Tabii. Efsun Hanım da zaten bu konuda çok ciddi bakıyor. Bu yüzden size teşekkür etmek istedi.
Hangi yüzden?
Emir Bey'in yokluğunda hastalarla yakinen çok ilgilenmişsiniz. Yani bilmiyorum, siz olmasaydınız dile gelmez, söyleyemem ya neler olurdu. Sizin sayenizde hastane çok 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 büyük bir krizden kurtuldu. Yani Efsun Hanım öyle diyor, ben <laughs> demiyorum, Efsun Hanım diyor.
Başka ne diyor?
Yarın müsaitseniz öğle yemeğinde sizin klinik hakkındaki diğer görüşlerinizi de öğrenmek istiyor.
Öyle mi?
Hı?
Emir gelecek mi?
Ay yok, ah, ne münasebet. Hayır, baş başa. Ya, yani <laughs> baş başa derken Efsun Hanım'la baş başa. İkiniz sadece.
Hı. Tamam o zaman asistanıma söylerim ben. Öğle arasını boşaltsın.
Ya. Sağ olun. Çok teşekkürler Mete Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tabii tabii buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.